Burası bizim ocağımız arkadaşlar. Şimdi burada muhteşem bir manzara var. Böyle taşlarla çimenlerin, otların muhteşem uyumu mu diyeyim ne diyeyim. Evet, görüyorsunuz. Abarttığım kadar var. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün bir vlog videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğumuz var. Konuğumuzun adı Ali. Artık bazı videolarımızda yanımızda olabilir. Yavaş yavaş alışın isterseniz. Bugün Ali ile arkamda görmüş olduğunuz dağa çıkacağız. Dağda güzel yerleri keşfedeceğiz. Macera yapacağız. Evet, kameramanımız alıyor şu anda dağı. Evet, şu anda burası pek bir yer göstermiyor ama yukarıya çıkınca gerçekten muhteşem manzaralarla karşı karşıya olacağız. O zaman vakit kaybetmeden geçelim videomuza. Evet, şuradan şöyle çıkıyoruz. Şu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Buralarda taşlar var. Dikkatli olmamız lazım. Bir de karıncalara da basmazsak güzel olur. Burada böyle patikalar var. Değişik değişik. Mesela burada niye iki tane patika? Buradan bir traktör falan mı geçmiş diyeceğim de buradan araba mı geçmiş? Evet. Bu tarafa gideceğiz şimdi. Zormuş ama.
Oğlum bir de benim krampon var.
Kramponla gelmeseydim. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık çıktık. Kameraman göstersin çıktığımız yere. Evet, birazcık yorulduk ama olsun, buna değer. Güzel görüntüler çıkacak. Eminim buna. Evet, zaten şurası bütün olayı açıklıyor resmen. Evet, orada da güzel manzaralar var. Şurası da gayet böyle taşlarla çimenlerin, otların muhteşem uyumu mu diyeyim ne diyeyim. Ama burası gerçekten çok güzel bir görüntü. Evet, şimdi şu tarafa gidelim. Çünkü şuraya geçeceğiz şimdi. Orada bizim piknik alanımız var. Piknik alanını size göstereceğim. Ardından sürpriz bir yere gideceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayı kendime aldım birazcık da böyle görün diye. Evet, şurası tam şöyle fotoğraf çekilmelik yerler. Evet. Fotoğrafımızı da çekildik. Evet. Şuradan şu şekilde çıkalım. Ha? Evet. Evet, birazcık yüzüm gözükmeyebilir. Karanlık olabilir. Onu maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Bir dakika. Sen çık. Evet, zorlu yerler. Yalnız şuranın manzarası muhteşem değil mi ya?
Evet, bir fotoğraf daha çektim ben. Şöyle. Şöyle. Parkur yapıyoruz resmen. Evet, buradan sonra buraya ve başarılı. Evet, şimdi kamerayı tekrardan kameramanımıza veriyoruz. Evet, kamerayı kameramanımıza verdim ve güneş var, gözlük taktım bu yüzden. Daha rahat şey yapabilmek için, görebilmek için. Evet, şimdi piknik yerimize geldik. Evet, burası gerçekten muhteşem bir yer. Şurası bizim mutfağımız diyebiliriz. Evet, şimdi yavaştan anlatmaya başlayayım ben. Burası bizim ocağımız arkadaşlar. Ocağımız burası. Gel şöyle göster şurayı. Buraya bir sürü taş topladık. Büyük büyük görüyorsunuz zaten. Bir sürü kum topladık. Onu suyla birleştirdik. Öyle böyle arasını kapattık ateş gitmesin diye falan. Buraya çok emek harcadık yani. Böyle burada bir sürü taş vardı. Büyük büyük, hatta biraz daha var ama onlar çıkmıyor. Bir sürü çıkardık ve şurayı da göstermek istiyorum sizlere. Orayı unutmuşum. Burada muhteşem bir manzara var. Evet, burası gayet güzel fotoğraf çekilmelik yerler. Hatta biz şimdi çekileceğiz. Video dışında. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada Erciyes Dağı, şurada Ali Dağı. Burada güzel bir manzara. Şehir gibi bir yer var orada. Neyse, evet, burası gayet güzel bir manzara. Evet, şimdi mutfağımıza devam edelim. Evet, şurada bir boşluk var. Oraya odunları koyuyoruz. Yakılacak odunları. Evet, birazcık var ama şu anda koymadık. Çünkü şu anda piknik yapmıyoruz. Evet, burada düz bir yer var. Düzledik orayı. Yine toprak topladık falan. Buraya saman koyuyoruz. Ardından şurası tam böyle bunun için yapılmış gibi, kırılmış gibi askılık. Şimdi burada ağacımız var. Ağaç bizi az da olsa güneşten koruyor. Yine idare ediyor. Evet. Şimdi şuraya oturuyoruz bazen. Şura mıydı? Ben bazen şuraya şöyle oturuyorum. Şimdi oturmayayım da. Buraya oturup bazen yemeğimi burada yiyorum ben. Bazen şurada, bazen işte şurada falan filan. Yerimiz değişiyor. Şimdi şöyle geleyim ben. Evet, mutfağımızı tanıttık. Şimdi ise restorantımıza geçelim. Evet, restoran falan diyorum ama neden restoran diyorum? Orası bizim oturma yerimiz. Orada böyle taşlar, yani düz taşlar var, böyle yemeğe müsait yerler. Güzel yerler. Tam böyle masa gibi aynı. Mesela göstereyim hemen.
Şurası. Dümdüz abi. Otur şuraya ye yemeğini. Mesela. Şurası. Koy tabağını ye yemeğini. Bazen böyle şurada böyle düz yerler var. Biraz aşağıda var. Oraya minder serip orada böyle yan yana da oturabiliyoruz. Ama burada da bu şekilde oturabiliyoruz. Evet, şuralar mesela. Mis gibi. Oh. Tertemiz. Dümdüz yerler. Evet, sanırsam burayı eksiksiz bir şekilde anlattık. Yani öyle düşünüyorum ben. Bu ağaçlar badem ağacı. Şimdi bir tane badem koparıp göstereyim size. Evet, şurada var mıdır? Vardır belki. Bakmak istiyorum ama.
Halil bak şu en üstte var herhalde. Ya da şurada.
Üstte var ama evet burada ha, buldum buldum, gözümün önündeymiş. Evet. Burada bir bademimiz var. Şöyle göstereyim ben size. Bu bademleri yiyebiliriz ama yani çiftçimiz izin verdi ama şimdi Ramazan'dayız, yemeyeceğim. Cebime koyayım sonra yerim. Evet, şimdi ise burayı tamamen anlattık. Ve şimdi o güzel, o muhteşem yere gideceğiz. Belki başlıkta ismini görebilirsiniz. Belki yazarım. Ama orası gerçekten çok güzel. Ali ilk defa gidecek.
Evet.
Onun da tepkisini merak ediyorum. Benim verdiğim ilk tepkiyi verecek mi? <coughs> Pardon. Evet. Şu şekilde çıkacağız. Şuradan gideceğiz. Ya bu karınca varmış. Ay çok sıcak hava ya. Ramazan Ramazan çekiyoruz ama. Ay. Evet, şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Burada bir uçurum var. Tam uçurum denmez ama yine de biraz ürkütüyor. Evet, yalnız manzarası da bayağı güzel buraların gene. Tamam, korkulacak bir şey yok. Evet. Burayı çıktık. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Burada kırık dökük yıkık evler var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Kırık evler var. Şura tüm şehir merkezi. Tüm Kayseri'yi resmen görebiliyoruz. Burada Ali Dağı var. Manzara paha biçilemez. Gerçekten burası efsane. Burası tam fotoğraf çekilmelik bölgelerden diyebilirim yani. Evet, Kayseri'de yaşayanlar buraya gelip fotoğraf çekilebilir. Serbest. Siz Evet, burası da böyleydi. O zaman şu şekilde devam edelim. Evet, şuradan şöyle ineceğim. Evet, tamamdır. Sen de dikkat et. Evet, şimdi çok yaklaştık. Şu anda dibimizde. Evet. Evet, şimdi göstereceğim.
Ne kadar
Evet, şuralardan dikkatli inelim. Ayağımız kayıyor. Şuraya geçiyorum ve başlıyorum. Evet. Gel kameraman. Evet, görüyorsunuz. Abarttığım kadar var. Evet, kameramanımız çeksin hemen. Gördün mü?
Vay.
Kameramanımız güzel bir çekim yapsın.
Mükemmel.
Gözlüğümü biraz indireyim. Hadi yukarı kalk.
Vay be. Buraya hep çöp atmışlar.
Evet arkadaşlar. Burası çöplük olarak da kullanılıyor. Çok normal bir şekilde.
Aynen.
Çünkü artık böyle yerlere çöp atıyorlar. Evet, hep o telefonda, televizyonda gördüğümüz mağaraların çok değişik bir his. Yani öyle kocaman bir mağara. Değişik yani. Ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Evet.
Aynen.
Ali de çok şaşırdı.
Aynen.
Ya pek belli etmedi. Şey olmasın, abartıya kaçmasın diye ama burası gerçekten çok nasıl diyeyim?
Neredeyse
Şey yani. Değişik bir yer. Öyle diyeyim. Söz bulamadım ve şimdi şuraya doğru gireceğiz. Orada bir şey var. Delik var. Orayı çekim alacağız ve çıkacağız. Videoyu bitireceğiz. Evet. Gel kamerama. Evet arkadaşlar, şimdi flaşı bir açalım biz. Evet, flaşı açtık. Şimdi şu, evet, şu an bura birazcık küçük, dar. Şurada bir delik var. Oraya ne yazık ki giremiyoruz ama öyle gösterelim size. Evet, kameramanımız birazcık giriyor. Evet, orayı size göstersem biz de şöyle hafiften çıkalım artık.
Vallahi Halil mükemmel bir
Aynen. Evet, kameramanımız gelsin. Ben de gözlüğümü tekrardan takmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Ali'yi de yanıma aldım ve videoyu şimdi bitireceğiz. Eğer bu videoya tam 40 like gelirse Ramazan'dan sonra şu arkamda görmüş olduğunuz yere de gideceğiz. Oraya daha biz hiç gitmedik, yani sizinle birlikte keşfedeceğiz. O şekilde yani orada da büyük ihtimalle gizemler vardır. Çünkü buranın her adımı bile gizemlerle dolu gerçekten. Evet, güzel ve maceralı bir video oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.